Konya Ereğli'nin siyah havucuyla sofralarınızın renkli başlangıcı olacak hafif bir tarifle karşınızdayız. Bugün sizler için Ereğli siyah havuç çorbası hazırlıyoruz. Tarifimize 4 adet siyah havucumuzu soyarak başlıyoruz. Havuçlarımızı dikine 4'e bölüyoruz ve havuçlarımızı orta büyüklükte doğruyoruz. Doğradığımız havuçları bir kaba alıyoruz. 1 adet soğanımızı doğruyoruz. 1 adet sarımsağımızı kıyıyoruz. Soğanlarımızı ve sarımsaklarımızı bir kaba alıyoruz. Tenceremizin altını yakıyoruz. 1 çorba kaşığı zeytinyağını tencereye ekliyoruz. Yağımız ısındı. Soğanlarımızı ve sarımsaklarımızı tencereye ekliyoruz ve yaklaşık 2 dakika karıştırarak terletiyoruz. 1 çay kaşığı tuz ve yarım çay kaşığı karabiber ekliyoruz ve karıştırıyoruz. Soğanlarımız kavruldu. Doğradığımız havuçları tencereye ekliyoruz ve güzelce karıştırıyoruz. 1 litre sıcak suyumuzu tencereye ekliyoruz ve karıştırıyoruz. Lezzetlendirmek için bir dal taze kekiğimizi ekliyoruz ve havuçlarımızı pişmeye bırakıyoruz. Servis ederken kullanacağımız 2 adet havucumuzun kabuklarını soyuyoruz. Havuçlarımızı jülyen doğruyoruz. Havuçlarımızı yağlı kağıt serilmiş borcama alıyoruz. Üzerine 1 çorba kaşığı zeytinyağı, yarım çay kaşığı tuz, çeyrek çay kaşığı karabiber ve bir dal kuru biberiye ekliyoruz. Havuçlarımızı güzelce karıştırıyoruz. Havuçlarımızı 180 derece ısıtılmış fırına sürüyoruz. Çorbamız ve havuçlarımız pişerken servis ederken kullanacağımız sosumuzu hazırlıyoruz. Bir kaseye 100 ml krema, 100 gram labne peyniri ekliyoruz. Yarım limonun suyunu sıkıyoruz ve kasemize ekliyoruz. Yarım çay kaşığı tuz ilave ediyoruz ve sosumuzu güzelce çırpıyoruz.
Havuçlarımız 180 derecede yaklaşık 15 dakika piştiler. Fırından çıkartıyoruz. Siyah havuçlarımız yaklaşık 15 dakika piştiler. Bir blender yardımıyla çekiyoruz. Havuçlarımıza yarım litre su ilave ediyoruz. Bir fincan yüksük makarnamızı tencereye ilave ediyoruz ve karıştırıyoruz. Çorbamızı pişmeye bırakıyoruz. Çorbamız yaklaşık 10 dakika pişti. Servis etmek için hazır. Konya Ereğli siyah havuç çorbamızı ekşi krema, fırında kızarttığımız havuçlar ve mikrofilizle birlikte servis ediyoruz. Şimdiden afiyet olsun. Denememizi istediğiniz tarifler varsa yorum olarak bizimle paylaşabilirsiniz. Yeni ve lezzetli tariflerimizi kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın.